Son zamanlarda belki dikkatinizi çekmiştir, bu Sivas katliamı ile ilgili bir dijital arşiv oluşturuldu. Aslında e, biraz ona benziyor. E, fakat biraz daha çok katmanlı ve daha tarihi boyutu olan bir proje bu. E, ve biraz daha sonra açıklayacağım üzere birazcık imece boyutu olan da bir proje. Yani tüm Alevi toplumunun kullanımına açık olacak, şeffaf bir şekilde, artı onlardan da katkı bekleyen bir proje olacak. Böyle bir arşivin oluşması e, gençlerimize kendi aileleri, soyları, kökenleri, Alevi e, bağ, mensup oldukları ocak e, ve e, nereden geldiklerine dair bir bilgi bankası e, olarak işlev görecek. E, maalesef e, Alevi kültürel mirası hızlı bir şekilde yok oluyor e, ve bilinçli bir şekilde de talan ediliyor aslında. Yani devlet tarafından da e, maalesef e, talan ediliyor. Her zaman e, herkes bunun tam farkında olmayabiliyor ama yani benim burada bahsettiğim sadece hani hepimizin bildiği asimilasyon politikaları vesaire değil. E, ama mesela e, dede ocaklarının e, özel arşivlerinde, ellerinde son derece kıymetli tarihi belgeler ve yazmalar var. E, bu, bunu bir sistem olarak belki kabul edebilirsiniz bir tarihçiden ama e, yani bizim örgütlerimiz bugüne kadar henüz e, bu yazılı kaynakların e, kıymetini yeterince e, takdir edemedi galiba bir takım siyasi ideolojik kaygılarla da ve çeşitli nedenlerle bir yok olan bir kültürel mirasımız var. Yazılı kaynaklarımızın yok olması durumu var. Sözlü geleneğimizin yok olması da tabii ki bir sorun. Artı ziyaretlerimiz, kutsal mekanlarımız da aslında çok kişi bunun farkında değil ama e, bilinçli bir şekilde aslında Alevi kimliklerinden arındırılmaya çalışılıyor. Nihai proje aslında oldukça çok kapsamlı bir proje olacak. E, bileşenleri arasında yazılı kaynaklar var, sözlü kaynaklar var, haritalar var, fotoğraflar, daha doğrusu olacak, var demeyeyim, olacak e, ve aile soy ağaçları. E, yani yazılı kaynaklardan kastımız nedir? Özellikle dede ailelerin e, özel arşivlerindeki tarihi belgeler ve yazmalar. Ama başka şeyler de var. Mesela bugüne kadar yayınlanmış olan Alevi dergileri, Alevi örgütlerinin kendi iç kurumsal yazışmaları vesaire de bu yazılı kaynaklar e, şeyine, kategorisine dahil. Üzerindeki belgeler ve yazmalar, e, bunların taranması ve muhafazası üzerinde duruyorum. Bir de köylerin ve ziyaretlerin haritalandırılması. Bu ikisi neden e, bağlantılı onu da açıklayacağım. E, kısaca şöyle söyleyeyim. E, bütün dijital arşiv köyler üzerinden organize edilecek. Yani bir köye mesela interaktif bir haritada köyün üzerine tıkladığınızda o köyde hangi belgeler bulunmuş, hangi, hangi kutsal objeler bulunmuş bunu da göreceksiniz. Sadece köy hakkında genel bilgi, etrafındaki ziyaretler değil, aynı zamanda o köyde ortaya çıkmış yazılı kaynaklar, kutsal objelerin de e, arşivde yeri olacak.